Anlaşmak ne kadar doğalsa anlaşmamak da doğaldır. Geldiğimiz noktada kamuoyu anketi yap- yaptık. Kitle tabanlarımızın beklentilerindeki farklılıklar da göz önünde bulundurularak şu aşamada bir koalisyon ortaklığı, bir hükümet ortaklığı yapmanın zeminin oluşmadığı kanaatine vardık.
AK Parti C H P arasında haftalardır süren koalisyon görüşmelerinin bittiğini bu sözlerle anlattı. Başbakan Ahmet Davutoğlu C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ile yaptığı bir buçuk saatlik görüşmenin ardından kameraların karşısına geçti. Önce C H P ile görüşmelerde yapılan önerileri, yaşanan tıkanıklıkları anlattı.
Sayın Kılıçdaroğlu kendi M Y K'sında, ben kendi M Y K'mızda dün istişarelerde bugün bulunduk. Sayın Kılıçdaroğlu da uzun dönemli bir koalisyon konusunda daha olumlu, kısa dönemde süratle reforma odaklı bir şey konusundaki kaygılarını ifade ettiler. Cumhuriyet Halk Partisi tarafına süreli bir reform hükümeti kurularak Türk siyasi zeminini istikrara kavuşturma yönünde teklifte derin görüş ayrılıklarımızın olduğu bir vakadır. Üzerinde ittifak edilen bazı hususlar olduğu da aşikardır. Ancak başta dış politika ve eğitim olmak üzere bazı temel anlayış farklılıklarının olduğu ve bunun da doğal olduğu aşikar. Bir araya gelerek bir hükümet ortaklığı kuracak.
Sonra da bundan sonrası için atılacak adımlara dikkat çekti. Tek yol mevcut hükümetle erken seçim mesajı verdi ve o kararın mecliste alınması gerektiğini söyledi.
Tekrar milli iradeye başvurma zarureti ihtimal olarak çok yükselmiştir. Hatta tek ihtimal haline gelmiştir diyebiliriz. Bence bütün parti liderlerinin hepimizin kendimizin bu çözümü bulması, bu kararı birlikte almamız. Sayın Cumhurbaşkanımızın herhangi bir inisiyatif kullanmasına gerek kalmaksızın bu meseleyi kendi aramızda halletmeliyiz. Cumhurbaşkanımızın devreye girdiği bir başka hükümet yapılanmasıyla seçime gitmeyi doğru görmem.
Davutoğlu'na M H P ile görüşme olup olmayacağı yönündeki sorular da soruldu.
Sayın Bahçeli ile görüşmek gerekirse bunları e, bunu, bunu da yapmamız gerek, e, gerektiğini düşünüyorum. Çünkü nihayet erken seçim kendisinin de e, gündeme getirdiği bir husustu. C H P'yi denedik. Şimdi tekrar M H P ile konuşabiliriz.
Davutoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine koalisyon kurulmaması yönünde telkini olmadığını, Kılıçdaroğlu ile görüşmesinden sonra ona da telefonla bilgi verdiğini söyledi.